Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abdurrezzak bin Taşak üç bin kelam. Bugün sizlerle birlikte, evet, bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat'teyiz. Lanet olsun. Evet, böyle bir saçma giriş yapmak isterim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat Mobile'da challenge yapacağız. Oğlum ne oldu lan? Girişleri niye yapamıyorum ben ya? Evet, bugün sizlerle birlikte Search Baraka'nın ağzına tüküreceğiz. Normalini, hardını, bu arada Elder'ın da abimin hesabından halletmeye çalışacağım.
Oh my God! Wow!
Yani ben niye böyle geri zekalı gibi şey yaptım? Ben onu da anlamadım Allah'ım ya Rabbim. Neyse, hemen barakamıza giriyoruz. Evet, her zamanki gibi normal açılırsan. Şu ikisini bitirdim. Bir tane bundan, bir tane bundan, pardon, iki bundan, iki bundan, iki tane bundan bıraktım. Niye böyle bir mallık yaptım onu da bilmiyorum. <laughs> Evet. Ee, ne istiyorsun kardeşim sen? Silver Characters. Vallahi hiç düzenlemeyeceğim. Şöyle silverları koyalım. Bum. Direkt şak şak tokatlayıp geçeceğim çünkü bu videoda inşallah. Ee, şimdi bu Kane, Kano'yla ne isteyecek onu bilmiyorum. Kano'yla Scorpion isterse o zaman olabilir. O zaman şey yapabilirim. Eğer Scorpion isterse abimin hesabında e, Scorpionlar çok iyi. O yüzden ona geçeceğim. E, çok iyi dedim. Sıfır evrim Mortal Kombat on bir Scorpion var. Bir de kaç evrim? altı evrim Hanzo Hasashi var. Onlarla birlikte zaten parçalarım diye düşünüyorum. Ha, ben öyle düşünüyorum. Evet la, abimin telefonu da buradaymış. Evet yani bu arada şeyi izledim. Evet, abimin telefonundan mesajlar gelmeye devam ediyor. Bu arada şeyi gördüm. E, YouTube Studio'yu indirdim. E, yüzde at, yüzde kaç? Yüzde doksan beş izleyicim Türk Türkiye'den. Yani yüzde beş izleyicim de Azerbaycan'dan. Öyle gözüküyor ki ben bana kendini tanıtan sekiz tane Azerbaycanlı kardeşim var. Yani sizin yalanınıza tüküreyim ben. Ee, diyorsunuz ya Azerbaycanlıyım. Bana Instagram'dan mesaj atanlara diyorum. Sizin yalanınıza tüküreyim. yüzde beş kaç ediyor kanka? Beni izleyen yüz kişi varsa yüzde beşi kaç ediyor? yüzde on kaç? iki kişi mi ne? Bir kişi mi ne Azerbaycanlı yani?
Ne oluyor lan? Tövbe yarabbim. Yani ben anlamadım. YouTube mu yalan söylüyor yoksa siz mi yalan söylüyorsunuz onu anlamamışım. Anlamamışım, anlamamışım, anlamamışım. Ne oluyor, ne bitiyor? Ya bence YouTube Studios yalan söylemez. Ya adam yani nerede kayıtlıysanız onu gösterir yani. Şöyle. O shotgun alıp brutality atmak istiyorum. Shotgun'ı hemen bire koyalım. Aç abi. Zaten bloklanamaz saldırısı var özelliklerinde. Abi kuleyi hala geçemedim. Lanet olsun geçemedim, bıraktım derini sikerim bırakalım ya. Ne uğraşacağım ya, ne uğraşacağım. Ha ulan ben bunu aldım, brutalite atarım inşallah. Az siktir, shotgun helmet'ı koymayı unutmuşum. Wrath Hammer bunda mı acaba? Büyük ihtimalle bundadır. Evet seni bir yüzde altmışa düşürelim bebeğim. Hatta son kalana yapacağım. O gülüşünü görmek istiyorum. Evet yavrum gel bakayım buraya. Ya boşuna vuruyorsun söylüyorum. Şöyle senin şey olman için şöyle yavaş yavaş çüş çüş. Al abi. Vur kafasına. Vup bam. <clears throat> Oğlum ses niye yok lan? Allah Allah, ses neden yok? Ne oluyor oğlum? Oğlum ben sıfırlamadım ki ayarları. Allah Allah. Vay amına. Şunu altmış ikiye çekelim. altmış iki nerenin plakası? Evet bu da ayrı bir soru. Tekrardan girelim. Ben Shao Kahn'ın gülüşü için almıştım orayı. Allah Allah ya. Ver abi Shao Kahn'ın. Aa, Shotgun helmet varmış. Wrath Hammer'ı takmamışım. Öyle boş duruyor Wrath Hammer. Bakın şurada yazıyor. Aman koyayım yazmıyormuş. Beni çağırıyorlar. Kesin odaya giriş yapacaklar. Bak izle. Evet duydunuz. Lanet olsun. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Eh, lanet olsun. Şimdi iki barla başlayacağım kesin. Hop iki barla. Kılıcı sana sokarım, gel buraya. Şak. Bak şimdi bu brutalite attım, bir daha brutalite atmayacak. You me. Ne diyorsun amına kodumuna? Bu arada şey güzel do- Oğlum öldürmesin lan beni. Neyse biraz dövsün. Buraları hızlandırırım ben.
Evet geldi. Şimdi bakın. Bak. Şak. Bak bir tane brutality atıyor sadece. Buna kötü yanı bu. Evet he babam he. He babam he. Daha beş dakika oldu. He, İnşallah Elder'da şeyse. Ha ulan ben bir de abimin hesabından yapacağım değil mi o kadar lan, keşke hepsini abimin hesabından yapaydım. Neyse ben şimdi girerim, hepsini altına ruhla geçerim. <laughs> Şaka şaka maka beni vurur vallahi, öldürür. Neyse bırakmış şimdi ama oynamayı. Ama yine de olsun. Belli olmaz, gıcıklığına belki yapar. Kano'yu hemen dibine koyuyoruz şuraya. Şuradan reset at babam. At babam paşam. Seni neyle yeneceğim? Seni bununla yeneceğim. Başka sevdiğim, en sevdiğim karakter. Gel abi. Evet devam ediyoruz. Yine odaya biri girdi. Anasını satım. Bu video yarım saat olacak galiba. <laughs> Ay. Bundan sonra bir savaş yapacağım ya. Bir savaşlık şey bırakacağım direkt. Bu ne abi ya? Şuna bak, iki dakika şey yaptık. Lan iki tane kaç, iki dört altı savaş yaptık, on dakika oldu lan video. Bu arada şuna da bir block breaker kataydık iyi olurdu ya. Ya bir siktir git ya. Terminator babamı çağırttırma bak bana. Evet şunlara bir block breaker taksam çok iyi olacak gerçekten. Ya şimdi sikerim seni ha. Vururum ağzına. Gerçekten bir block breaker takmam lazım. Bu böyle olmayacak. Yoksa bak ben şimdi anasını avradına söveceğim ha. Al lan göt. Çağır abi şunu, sikerim ben böyle işi. Bu arada bunu üç parmak dört parmak şey yapmıyor. İşe yaramıyor, niye bilmiyorum. Est of Soul. Aynen abi aynen. Sensin sensin. Oo baraken lanet olacak pislik. İnşallah yenebilirim. Yenemezsem ne kendime gülerim var ya. Sentoblade, Sentoblade, Sentoblade. Blade değil Blade.
Armor'u da böyle kafamıza göre atalım. Seni siktir et zaten, senin bir boka yaradığın yok. Seni Terminatörle yeneceğim. Terminatörle. Terminatörün gücünü sana tattıracağım baboş.
Bağırma lan milletin içinde!
Lanet olacaksa seni gidip pislik. Saat kaç? Tam ikide saat gecenin saat on yirmi beşi. Sabah kalkacağım, bu lanet video için bir daha kalkacağım. Eh. Amına koyayım, block breaker taktık da. Vur onu sik, o nasıl bir vuruştu lan? Oh my god. Sen yirmi sen al bakayım ağzına. Evet yiyormuş. Şok şok. Ben şu ana kadar block breaker'ının kırdığını görmedim. Eee ben hiç yemiyordum demişim, aklıma geldi. Ah. Ah. Gel bak amına kodumu. Ağzına bombamı sokacağım. Bum. O ne lan? Oğlum ben buna ne taktım bu böyle oldu? Oğlum bu nasıl bir karakter lan? Ha, bu sefer yedi. Ölmek istiyorum. Bilerek. Bilerek ölüyorum şu an. Zan. Zan. Amına kodum. Oğlum bu Terminator neymiş lan? Has. <laughs> Abi ciddi olamazsın, bir de böyle mi çıkıyormuş bu? Aa ulan şimdi görüyorum ha. Hii. Oğlum bu Terminator efsaneymiş ha. Ama bir şey soracağım. Oğlum ben buna ne taktım da bu kadar güçlü oldu? He? Dur hele bir bakalım buna. The Terminator. Ben ne taktım buna? Bunu taktım. Zıkkım. Galiba bunda oluyor ha. Ha. Bu güzelmiş ha, ben bunu kullanırım ha. Şimdi aklıma geldi. Bakalım videomuz kaç dakika olmuş. Galiba otuz dakikaya doğru gidiyor. Evet on iki dakika olmuş şimdiden. Evet arkadaşlar, şimdi video bitmedi tabii ki de. Şöyle bir parmak şıklatma siz bir saniyede göreceksiniz ama on iki saat geçecek galiba üstünden. Neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hadi bakalım. Hard'ın sonuna, sonlarında görüşürüz.
Evet, devam ediyoruz. Aradan bayağı bir zaman geçti. Saat iki yirmi iki oldu. Saat on ikide uyandım. Anası, pardon on birde uyandım. Ondan sonra kalk kahvaltı yap, bir şeyler yap, banyo yap falan, saat iki buçuk oldu. Neyse arkadaşlar. Evet, hard kısmından geçiyoruz. Şu an ee, çok bence ne? Ha pardon, ilk başta silver. Bu sefer birer tane bıraktım. Bana ne kardeş ya, iki tane bırakınca on iki dakika oluyor. He, bir de bunun Elder var. Elder'da bir tane bırakmayı düşünüyorum. Tabi şey olursa. İnşallah tabi. Acaba ne istiyor ya? Olan inşallah. İnşallah Scorpion mu Scorpion istemez. İsterse var ya çok sıkıntı. Çünkü bir de abimin hesabına gireceğim. iki üç gün videosu kalacak kanal. Ya niye böyle bilmiyorum. Her gün atamıyorum video. Çünkü yani telefondan gerçekten zor. Bir de stoklamak lazım. Onun için arkadaşlar her türlü bilgisayar, yani işe yaramayan boktan bir bilgisayar bile olsa, yani ee, yüksek şey olsa, kapasitesi olsa çok iyi bir şey yani. Ya boktan ne değil de bak bizimki boktan bir bilgisayar. Yani öğrenci bilgisayarı olduğu için hiçbir şey yapılmıyor. Ne oyun yükleniyor ne bir şey yapılıyor. Gerçi biz Wolf Team yükleyip oynamıştık ama neyse. Şimdi bu videoların hepsini stoklamam lazım. Böyle çekeceksin, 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 stoklayacaksın. Ondan sonra iki tane video, iki tane videoyu şey yapacaksın, çekeceksin. Stoklayacaksın abi. Sonra bir gün bunu, yarın onu. İki gün boyunca kendine şey yapacaksın. Bir gün, bir gün dinlenip bir gün video çekiyorsun. Bir gün dinlenip bir gün video çekiyorsun. Öyle çok iyi oluyor. Ya bence öyle olması lazım. Öyle yapmamız lazım ama bilgisayar olmadığı için var da bir işe yaramıyor. Acayip yavaş, çok yavaşladı. Ne istiyordu? Kano isteydi. Şunu koyuruk. Bunu koyuruk. Seni koyuruk. Koyuruk koyuruk ne lan? Demek bunu koyacağım. Şakanla brutal çatmayı düşünüyorum. Lanet olsun ya. E, durumlar nasıl? Nasıl gidiyor? İyi misiniz? Nasılsınız? Bu arada e, bir sonraki videoda hesap tanıtımı yapmayı düşünüyorum. E, mutlaka bak gerçekten isteyen biri varsa bana yazabilir. Çünkü hesap tanıtmam lazım. Yani tanıtımlara ya ben bedavaya YouTube'da gün şey olacaksınız. Pek izleyici yok ama yine de hava atarsınız yani. Bak benim hesabım YouTube'a çıktı diye <laughs> hava atarsınız millete. Gel bakayım. Brutal atmayacak biliyorum ama olsun abi. Şak. Oğlum bunları seçtik. Bundan biraz sıkıntı oldu sanki. Son kişiye brutal atmayı düşünüyorum. İnşallah.
Hay lanet olsun ya. Hadi oğlum, brutality geliyor. Bok geliyor. Hadi yirmi altıya düşürdüm. Hadi oğlum, hop brutality geldi. Koydum kafasına. Vurdum yüz bini, ağzına sıçtım. <laughs> Tam yine sesleri kapatmışım ben. Hep de şapkanda fark ediyorum. Nasıl oluyorsa artık. Bakalım. Kaç dakika olmuş? Çok hoşdur. üç dakika otuz üç saniye. Çok hoşdur valla. Bakıyoruz Sonya Blade yirmi sekiz sektir. Allah Allah. Verdiğin şeylere tüküreyim ya. Evet. Kano Team. Kano Team derken yani Kane, Kano'yla bir tane yanına istediğin karakterleri atabilirsin. Ha bu arada arkadaşlar ee, ben yeni fark ediyorum. Şimdi bu Old World sayılıyor. Bu her şeye giriyormuş. Yani hangi şey isterse istersin giriyormuş. Ve ben bunu nasıl bir şeysem ben bunu ilk defa duyuyorum, ilk defa biliyorum. Nasıl bir şeydir ben anlamadım yani. Seni koyacağım. Bir de seni koyacağım. Hatta şöyle yapacağım. Hatta hatta böyle yapacağım. Direkt Jade'le girelim. Bu arada ileride şey... Ha ben şunu söylemeyi unuttum. Bu videodan sonra büyük bir bir büyük ihtimalle bir anket yapacağım. Yani üç beş izleyicim var ama onların istediğine göre. Şimdi e, başka hangi oyunu çekeyim? Ya Mortal Kombat'tan benim oyun benim şeyim zaten açıklama kısmında da görebilirsiniz. Yani ben bir tek Mortal Kombat çekiyorum diye bir şey söylemedim orada. İnşallah söylememişimdir. Söylemiş de olabilirim ama yani tek Mortal Kombat çekmeyi düşünmüyorum. Ben bundan sonra genel Free Fire çekmek çekmeye çalışacağım. Yani valla öyle düşünüyorum ama sizin düşünceleriniz de benim için önemli. Hangisini istiyorsanız yazabilirsiniz. Hangi oyunu istiyorsanız. Aa, ben şeyi çok istiyorum biliyor musunuz? Bilgisayarım olsa Ark çekeceğim de Ark çekemiyorum. Neden? Çünkü bilgisayar yok. Bir de dünyanın yerini istiyor manyak. Nereden getireceğim ben o kadarını? Yani gönül isterdi ki güzel bir karakter olsun. Jason falan gelsin, onu alalım. Yani Baraka için bu kadar uğraşılmaz ama challenge istendi. Ben de challenge yapmayı düşünüyorum. Ve yapıyorum.
Bu arada benim genel izleyici kitlem, yani beni izleyen çoğu kişi on sekiz ve on üç ve e, yirmi yaş aralığı. Nasıl oluyor? Yani sıfırla sıfırla on iki yaş arası yüzde bir. Yani bir kişi mi iki kişi mi ne izliyor? Şey ama nasıl desem yüzde doksan, yüzde doksan şeyi yüzde biri, yüzde biri amına koyayım konuşamadım ya. sıfır ve pardon beş ve oğlum ben ne diyorum amına koyayım, Kon-, konuşmayı mı unuttuk lan? yüzde beş ile e, yüzde yüzde beş ne lan? Oğlum ne oluyor lan bana? Ey? Kafayı yedim, oyuna odaklandım, şeyi unuttum. Konuşmayı unuttuk lan. beş yaş ve heh, beş yaş ve on iki yaş aralığı kişiler yüzde yüzde iki, bir, yüzde, e, yüzde doksan sekiz ile yüzde doksan sekiz ile on üç yaş ve yirmi yaş arası. Yüzde şey de on sekiz yaş ve şey arası. Pardon, yirmi beş yaş ve kırk ya, kırk yaş arası yüzde iki mi bir mi ne öyle bir şey. Yani yüzde bir, doksan sekiz, bir, e, altmış beş yaş üstü yok zaten. Ki bir de şey var, beni izleyen kişilerin yüzde altmış sekizi abone değilmiş. Yani bu YouTube Studio çok iyiymiş bence, vallahi her şeyi de göstereyim. Şunları koyalım. Ne oluyor lan, bismillah. Heh, tamam, okey. Okey, tamam, böyle gireceğim. İnşallah ölmeyik. Ölmeyiz ya. Şu zamanlarda her video çektiğimde bir iki abone geliyor, çok iyi yani. Arkadaşlar bu arada bana abone olan kişiler bildirim olarak geliyor. YouTube Studio sağ olsun. Onun sayesinde ondan sonra YouTube'un kendi bildirimleri sağ olsun. Onların sayesinde abone gelip gelmediğini öğrenebiliyorum. Yani bu çok iyi bir şey bence. Öğrendiğim için de yani şimdi iki bininci aboneye özel iki bin ne lan? Ha, biz buraya neyi koymayı unuttuk? Tabii ki de neyi? Dün ne? Aa, siz dün değil lan, siz doğru ya. Oğlum harbiden ne oluyor lan bana, konuşmayı unuttum ben ha. Ulan şaka maka oyunun heyecanıyla ben oyunu unuttum, konuşmayı unuttum, oynamayı unuttum. Kesin kendime geleceğim. Uf, sabır. Sabır, gerçekten sabır. Terminatörü koymayı unuttuk. Terminator bildiğiniz üzere hiçbir şekilde X A yemiyor. Evet, skip al deyip geçeceğim. altmış beş ruhum verdi, sağ ol kardeşim benim.
O kaç oldu yukarıda? sekiz yüz kırk iki. Evet, continue diyoruz. Diamond karakter Kenshi Or. Ha. Kenshi ile şey istiyor. Ha ulan ben bunu yapmıştım. Şimdi hatırladım. üç seviye ya Baraka. Ondan dolayı. Pardon, iki seviye. Neden biliyor musunuz? Bunu bitirdim. Ben şeyi yendim. Baraka'yı yendim. Bunları yapamadım. Çünkü Elder God şeylerim yoktu. Karakterlerim yoktu. O yüzden hiçbirini yapamadım. Şu Kenshi Kano bunu birinci, birinci, birinci yirmi beşi, ikinci yeri, üçüncü, dördüncü yeri yapamadım. Çünkü Elder God şeyler istiyor. Şimdi bende zaten en güçlüleri Elder God. Şöyle bak, Elder God Kenshi. Şöyle hemen dur. Şöyle kafasına göre birini atalım şuraya. Şuradan bakın şimdi. Old World'u seçtim yanlışlıkla. Elder God'ı seçiyoruz. Seç, seçiyoruz. Ve zaten ilk üçlü plana çıkıyor. Lan bak. Bu her tarafta gözüküyor. Bu şeyde Old World olarak da gözüküyor. Elder God olarak da gözüküyor. Netherrealm olarak da gözüküyor. Special Ops olarak da gözüküyor. Her türlü yani bu. Bak şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bak kapattım. Daha yeni şey oradaydı. Erron Black. Şimdi abi geçiyoruz. Bak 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 bak. Bak şimdi dur. Erron Black, Aaron. Aha bak yine burada. Old şeyleri seçmişim. Neydi lan bunun adı? Special Ops değil mi? Special Ops'ları seçmişim. Bu burada. Bu her şeye giriyor. Bakın şimdi. O zaman bunu koydum mu? Oluyor. Evet. <laughs> Çok iyi ya. Bak bu güzel düşünülmüş. Bu arada on bir dakika olmuş. Çok güzel. Muhteşem yani. Bayağı uzun olacak belli. Bu Elder'da yapıp geliyorum ben. Galiba üç gün kanal videosu kalacak gibime geliyor ama hadi bakalım. Neyse. So, Elder'ın sonunda görüşürüz. Tabi inşallah yapabilirsem ha. Hadi Elder God. <clears throat> Elder'ı da bitirelim. Son kısmına gelelim. Arkadaşlar buraya ek olarak koyuyorum. Burada Crest of Shadow Crest of Shadow şey var. Pek var. Ee, bunu verdim abi ya. Bir dakika. Allah ananı sik oğlum. Arkadaşlar sizde de bu gerizekalılık oluyor mu? Yani sonradan diyorsun Allah kahretsin niye verdim ben bunu? Yani benim de şu an düşüncem bu. Ben niye verdim lan ben bunu? Oğlum ben ayrı bir insanım, anasını satayım. Bir videoya başlıyorum şey vereceğim diye. Ondan sonra bırakıyorum. Lan inşallah yanında başka bir şeyler de veriyorsun ha. Bakalım. Başka karakter yok değil mi? Amına kodumun yerinde başka karakter yok. O kadar koskoca binlerce Jones karakter.
Oğlum bende nasıl bir şans var lan? Oğlum bu mümkün değil ya. Oğlum yüzde üç ihtimalle ben nasıl çıkardım bunu? Oğlum bende nasıl bir şans var lan? Allah Allah. Oo. Tigrar Fury. Oğlum başka karakter mi yoktu ya? Goro'yu mu verdin gerçekten? Neyse. Vallahi yüzde üç ihtimalle ya aldım vallahi Quan Chi. Eh. Oğlum harbiden bu nasıl bir şans lan? Allah Allah. O gerçekten bende bir şeylik var yani. Ne bileyim yani ben nasıl becerdiysem. Neyse şanslı adam herhalde. Herhalde değil, kesin şanslıyım yani. Neyse hadi Elder, Elder Savaşı'na geçelim. Elder'ın son haline. Arkadaşlar kalite biraz düşmüş olabilir çünkü sabahtan beri video başlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu video buraya kadardı. Yani part iki olarak Elder'ını atmayı düşünüyorum çünkü gerçekten video çok uzun oldu. yirmi üç hatta yarım saat oldu. Neredeyse yarım saat olmak üzere. yirmi iki yirmi üç dakika oldu. Yani kimse de bu kadar izlemez yani, öyle düşünüyorum ben. O yüzden Elder'ını ayrı bir şekilde atmayı düşünüyorum. Gerçekten ikinci part olarak. Ama harbiden gerçekten çok zor. Elder'da bayağı geldim. Yani geleceğim daha. Bir tanesini zor bitirdim. Saat olur kaç oldu? Saat üç buçuk dört oldu daha. Allah zaten ben nasıl yetiştireceğim bunu? O yüzden bu video buraya kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.